Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Muhterem kardeşlerim, bugün size Nahl suresinin 24 ve 25. ayetlerini okuyacağız. Sonra Ankebut suresinin 12 ve 13. ayetlerini okuyacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve izâ qîle lehum mâzâ enzele rabbukum kâlû esâtîrul evvelin. İnkarcılara, kafirlere, müşriklere, İslam düşmanlarına sorulduğu zaman Rabbiniz Allah ne indirdi? Kâlû esâtîrul evvelin. Geçmiş insanların masallarını göndermiş bize. Yani göğe Cenab-ı Hak ayetleri göndermiş. Onlar da geçmiş milletlerin masallarını anlatıyor Muhammed bize diyorlar. Yani o günkü müşrikler nasıl inkar ediyordu? Günümüzdeki İslam düşmanları da onlar gibi İslam'a düşmanlık yapıyorlar. Biz bu memlekete devletin başında bulunan adamların Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a çöl bedevisi, Kur'an-ı Kerim'e çöl kanunu dediklerini gördük. Yuvarlandılar, cehenneme gittiler. Ondan sonra gelenler onlar gibi İslam'a düşmanlık yaptılar. Günümüzde biz bunları yaşıyoruz. Haçlı ve Siyonistlerin yetiştirip içimize soktuğu İslam kalesini içinden yıkmak için ilahiyatçılar yetiştirdiler. Onlar da öyle diyorlar. O hadisler uydurma dindir. O hadisler beşer sözüdür. O hadislerin hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Bunu söyleyen inkarcı ilahiyatçı profesörler, normal ilahiyatçılar söylüyorlar bunu. Oysa ki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Hz. Muhammed kendiliğinden hiçbir şey konuşmaz. Onun konuşması Cenab-ı Hak'tan kendisine gelen vahiy ilahidir.
Necm suresinin 3 ve 4. ayetleridir. İnkarcılar diyorlar ki o Kur'an hakkındadır. İslam ümmeti böyle anlamamıştır. İslam ümmeti diyor ki Hz. Muhammed'in konuştuklarının tamamı %100 vahiy ilahidir. İslam dinine, şeriata taalluk eden meselelerde, tebliğ meselelerinde ne konuşmuşsa %100 Allah'ın vahyidir. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de 30 küsür yerde şefaatin hak olduğunu söylüyor. Yani Allah dilediği peygambere, dilediği velilere, dostlarına, sevdiklerine şefaat izni verecektir. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Allah'ın izni olmadan kim Allah'ın yanında şefaat edebilir ki? Ayetel Kürsü'nün bir parçasıydı, bir kısmıydı bu ayet-i kerime. Buna benzer birçok ayetler vardır. Allah razı olduğu kimselere şefaat imkanı verir buyuruyor. Evet. Allah Kur'an-ı Kerim'de kabir azabı haktır diyor. Mümin suresi 45-46, İbrahim suresi 27, Nuh suresinin son ayetleri. فَاُغْرِقُوا اُغْرِقُوا فَاُدْخِلُوا النَّارَ. Nuh Aleyhisselam'ın kavminden ötürü diyor, boğuldular, hemen akabinden diyor ateşe girdiler. Buradaki ateş cehennem ateşi değil, kabir azabı. Fa fay takibiyedir. İslam uleması öyle diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mutevatir hadislerinde diyor ki azabul kabri hakkun. Kabir azabı haktır, gerçektir. İmam-ı Azam Fıkıh Ekber'inde böyle diyor. Diğer imamlarımız da aynen böyle diyorlar. Ehl-i sünnet vel cemaat olarak bir bütün olarak diyorlar ki kabir azabı haktır. İnkar edenler mulhittir. Ne demek mulhit? Yani dinsizdir. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir Müslüman kabir azabını inkar edemez. Çünkü mütevatir hadisler var ve ayet-i kerimeler vardır. Evet kardeşlerim. Böyle inkar ediyorlar. Kader imanın omurgasıdır. Kadere iman etmek imanın altı şartından birisidir. Kadere iman etmeyen asla Müslüman olamaz. Bunlar kaderi inkar ediyorlar. Bu da yetmiyor. İslam düşmanı, inkarcı, ilahiyatçı diyor ki kadere inananlar müşriktir. Aynı cümleleri kullanıyorlar. Kadere inanan Kur'an'a inanmamıştır diyor. Kaderle alakalı bir sohbet yapmaya karar vermişim inşallah Teala. Ayetleri okuyacağım size.
Kardeşlerim, Miraç haktır. Necm suresinin 7. ayetinden 17. ayetine kadar olan ayetlerde Cenab-ı Hak Miracı anlatıyor. Diyor ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Sidretül Munteha'nın yanında Cebrail'i yaratılış şeklinde gördü. Sidretül Munteha arşın altındaki Cennetül Meva'dır. Allah açık açık böyle söylüyor. O diyor ki Miraç yoktur. Aynen Mekke müşrikleri gibi tamamen inkarcılık yolunu tutmuşlardır. En kolay şey onlar için inkar etme. Böyle bir şey yok. Allah Resulü Buhari ve Müslim'de diğer hadislerde diyor ki bir evde köpek beslenirse o eve melek girmez. Bir profesör ilahiyatçı aynen şöyle diyor. Hem de Habertürk'te o dinsiz adam var ya Fatih Altaylı. Onunla beraber program yapıyor. Diyor ki böyle diyorlar. Madem böyleymiş ben de evime köpek alırım. Azrail giremesin evime, ben de ölmem. Bunu konuşan bir profesör ilahiyatçı olabilir mi? İnsan olabilir mi? Ey profesör, ey beyinsiz ahmak! Köpeğin olduğu yere rahmet melekleri girmez. Azrail girir, senin canını çıkartır, gebertir orada seni. Şuna bak hele, konuştuğu lafa bak. Dini imanı olan, zerre kadar Müslümanlığı olan adam böyle bir şey konuşabilir mi? Evet kardeşlerim. Allah ve Resulü ne demişse Türkiye'deki inkarcı ilahiyatçılar onun tam tersini söylüyorlar. Bunları dile getiriyoruz Allah rızası için milletimiz uyansın diye. Niye böyle inkar ediyorlar? İmanı zayıf, bilgisi zayıf olanlara diyorlar ki لِيَحْمِلُوا اَوْزَارَهُمْ كَامِلَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Bunlar kıyamet gününde kendi günahlarını tas tamam yüklenirler. وَمِنْ اَوْزَارِ الَّذِينَ يُضِلُّونَهُمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ. Cahilleri, ilmi olmayanları yoldan çıkardıkları, sapıttıkları için onların da günahlarını sırtına alırlar. Kardeşlerim, muhterem kardeşlerim, bunlar kendi günahlarını sırtına aldığı gibi yoldan çıkardıkları cahillerin günahlarını da sırtlarına alacaklar. İnkar ettikleri kıldan ince, kılıçtan keskin Sırat Köprüsü'nden geçmeyi mecbur kalacaklar. Sırat Köprüsü'ne gittikleri zaman sırtında Everest dağı kadar büyük günahlarla nasıl geçecek? Elbette ki orada ayakları kayıp Ebu Cehil'in, Firavun'un, Nemrud'un yanına gidecektir.
Yüce Yaratan buyuruyor ki Ela sa'e ma yazirun. Dikkat edin. Bunların yüklendikleri bu yük ne kötü, ne çirkin, ne garip bir şey. Evet, bu inkarcılar böyle yapıyor kardeşlerim. Bu okuduğum ayet Nahl suresinin 24-25. Ayetiydi. Ankebut suresinin 12 ve 13. Ayetlerini okumaya çalışacağız kardeşlerim. Bakalım Yüce Yaratan bu ayetlerde bize ne diyor? وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. İnkarcılar iman edenlere şöyle dediler. İttebi'u sebilena. Bizim yolumuza tabi olun. Bizim gittiğimiz yola girin. Biz şefaat yok diyoruz. Kabir azabı yok diyoruz. Kadere iman yok diyoruz. Miraç yok diyoruz. İsra yok diyoruz. Biz ne diyorsak, ne inkar edersek siz bizim peşimize gelin. Vel nahmil hatayakum. Sizin günahlarınızı biz götüreceğiz. Siz sadece bizim peşimize gelin, gavur olun. Ve ma hum bihamilin min hatayahum. Ve ma hum bihamilin min hatayahum. Onlar o Müslümanların kandırdıkları insanların hatalarını asla götürüp affedemezler. Min şeyin innehum lekazibun. Yalan söylüyorlar. Yalancıdırlar. Sahtekardırlar. Başkası senin yoluna girecek. Onun günahlarını sırtına alacaksın. Onu cennete götüreceksin. Allah diyor ki Celle Celaluhu innehum lekazibun. Mutlak surette onlar yalancıdırlar, sahtekardırlar. Ve la yahmilun ethqalehum ve ethqalen ma'a ethqalihim. Kandırdıkları kimselerin kendi yüklerini, günahlarını yüklendikleri gibi yoldan çıkardıkları kimselerin günahlarını da boynuna yükleyeceğiz diyor Cenab-ı Hak. Ve la yus'alunne yevmel kıyameti amma kanu yefterun. Kıyamet günde iftira edip uydurdukları yalanlardan onları sorguya çekeceğiz. Ankebut suresi 12 ve 13. Ayetleri okudu kardeşlerim. Müslümanları kandırıyorlar. Mesela misal veriyorum. Mustafa İslamoğlu kaç tane insanı yoldan çıkarmıştır? Diyelim ki 5 bin, 10 bin, 20 bin, 100 bin. O 100 bin insanın işledikleri günahları, dinsizliği, kafirliği Allah Celle Celaluhu Mustafa İslamoğlu'nun boynuna yükleyecektir. O 100 bin kişinin işlediği günahlarından da bir şey eksik olmayacaktır. Bu mevzuda sahih hadis vardır. Buhari, Müslim ve diğerlerinde.
Kardeşler, diyelim ki Mehmet Okuyan kaç kişi yoldan çıkardı? 200 bin kişi. 200 bin kişinin yoldan çıkardığı 200 bin kişinin günahları onun boynuna yüklenecektir. O 200 bin kişinin işlediği günahlar da asla hiçbir şey eksik olmayacak. Onlar için de günahtır. Abdülaziz Bayındır da böyledir. Diğer inkarcı ilahiyatçılar hepsi böyle Allah'ın huzurunda lanetlik olarak geleceklerdir. Siz milleti kandırdınız. Evet. Laikliği güzel gösterdiniz. Adam ilahiyatçıdır. Laiklik diyor, Allah'ın dinidir diyor. Hatta şu gavurluğu da yapıyor. Allah layık bir varlıktır diyor. Hepinize gönderdim kardeşlerim. Sesiyle beraber gönderdim. Halk televizyonunda konuşan bu iki kafir ilahiyatçının konuşmalarını size gönderdim. Videoyla gönderdim. Yazıyla gönderdim. Sesleriyle gönderdim. Allah layık bir varlıktır. Bu dinsizlerin dini yoktur. İşte bunun için dini yoktur diyorum. Halk TV'de böyle konuşuyor adam. Kardeşlerim, Ayasofya ibadete cami olarak açıldığında inkarcı ilahiyatçılar Halk TV'de tepindi tepindi durdular. Hepsi böyledir bunlar. Bunların hiçbirisinin dini yoktur. Yunan papazı dedi ki cami müze olarak Ayasofya kullanacağına cami olarak kullanılsın, ibadete açılsın. O papaz kadar olamadı bizdeki bu yerli papazlar. Evet kardeşlerim. Cenab-ı Hak bu ayeti kerimede buyuruyor ki o kafirler ki insanları Kur'an'dan, İslam'dan, peygamberden, peygamberin hadislerinden ve sünnetlerinden çeviriyorlar. Başka yollara götürüyorlar. Bunlar diyorlar ki uydurmadır. Geçmiş milletlerin efendim masallarıdır. Tahmilu evzarehum, onların bütün günahlarını kamil manada yüklenecekler ve evzar etbahim. Kendi günahlarının üzerine o kandırdığı yolda çıkardıklarının günahlarını da yüklenecekler. Ellezine tebahum fi'd-dalali. Sapıttığı kimselerin günahlarını da alacaklar boynuna. Yüce Yaratan diyor ki Ela sa'e ma yazirun. Ne çirkin ne kötü oldu onların yüklendikleri o günahlar.
Sapıkların enne ru'asa dullali ve kadetuhu tahmilune vizreyni. Milleti, Müslümanları yoldan çıkaran sapıklar, İslam düşmanları iki günahı yüklenecekler. Bir, vizru dalalihim fi enfusihim. Kendiler sapık oldukları için kendi sapıklıklarının günahlarını sırtına alacaklar. Boynuna alacaklar. İki, vizru idlalihim gayrehum. Başkalarını sapıttıkları için, yoldan çıkardıkları için onların günahlarını yüklenecekler. Allah Resulü Efendimiz hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Diyor ki, men senne sünneten seyyiyeten fealeyhi vizre ve vizru men amile biha. Kim kötü bir çığır açarsa, kötü bir yol açarsa, orada başkaları yürürse, o başkalarının yürüdüğü o yanlış çığırda işledikleri günahların hepsi o kötü yolu, çığırı açanın boynuna yüklenir. O kötülüğü işleyenlerin günahlarında da bir şey eksik olmaz. Bir kimse de güzel bir yol açarsa, düzgün bir fikir meydana korsa, o fikir ışığında insanlar yürürse, Efendimiz gibi, sahabe gibi, İmam-ı Azam gibi, İmam Malik gibi, İmam Şafii gibi, İmam Ahmet gibi, diğer ulemalarımız gibi, onların yolundan gidenler de işledikleri sevap kadar o güzel yolu açan, o çığırı açana defterine, sevap defterine yazılır. Bunların da sevaplarından hiçbir şey eksik olmaz. Türkiye'deki inkarcı ilahiyatçıların yaptıkları bundan başka değildir. Evet, bu memlekette Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Arap uşağı dediler. Arap uşağın uydurması dediler. Hepsi geberdi gitti ila cehenneme. Zümera oldu. Bunlar da gidecekler. Kesinlikle. Bunlara inanmayın. Bunlar Mustafa İslamoğlu, Mehmet Okuyan, Abdülaziz Bayındır, Bayraktar Bayraklı, Hayri Kırbaşoğlu, İhsan Eliaçık, Süleyman Ateş, Hüseyin Atay, Yaşar Nuri Öztürk, Haydar Baş, bu son saydığım üç kişi geberdiler. İla cehenneme zümer oldu gittiler. Ve diğer inkarcılar, sakın ola bunları dinlemeyin. Bunların tamamı İslam düşmanıdır. Fikirlerinin tamamı İslam'ın tam zıddı ve tersidir. Rica ediyoruz. Lütfen kendinize gelin. Çoluk çocuğunuza bunları tanıtın. Sakın kimse bunlara inanmasın. Bir iki ayet daha okuyacağım Nisa suresinde ama bu sohbetimin devamı gelecektir.
Fekeyfe izâ cînâ min kulli ümmetin bi şehidin ve cînâ bike alâ haulâi şehîdâ. Nice olur, durum ne felaket olur biliyor musun? Her ümmetin başına peygamberlerini şahit olarak getiririz. Ve cîne bike alâ haulâi şehîdâ. Seni de o peygamberlerin ve diğer ümmetlerin üzerine şahit olarak getiririz. Yevmeizin yeveddüllezîne keferû asavur resûl. Kıyamet gününde kafirler, peygambere isyan eden, hadislerine ve sünnetlerine uydurma diyen, onun bunun sözü diyenler ise şöyle arzu edecekler o gün. Diyecekler ki: "Lev tusevva bihimul ard ve la yektumûnallâhe hadîsâ." Keşke yer yarılaydı, yerin dibine girseydik. Peygambere muhalefet etmeseydik. Hadislerini, sünnetlerini inkar etmeseydik. Kabir azabı var demişti. Kader var demişti. Miraç var demişti. Efendim, şefaat var demişti. Ne demişti? Hepsi haktı. Biz bunların hepsini inkar ettik. Vay bizim halimize. Keşke yer yarılaydı da şu cehennemi gördük. Denizler gibi dalga atan alevler, ateşlere girmeseydik. Bu okuduğum iki ayet Nisa suresinin 41 ve 42. ayetleridir. Buna benzer nice ayetler var Kur'an'da. Mesela Nahl suresinin 44, Nisa suresinin 59, 65, Ahzab suresinin 36. Buna benzer birçok ayetler vardır. Şu saydığım ayetleri tefsirlerinde okuyun ama inkarcıların değil, Müslümanların tefsirlerinde. Göreceksiniz ki bu ayetlerde diyor ki Allah Resulü'nün hadisleri ve sünnetleri Allah'ın vahyidir. Aziz kardeşlerim, hürmet ve saygılarımla sizi Allah'a emanet ediyorum. Cenab-ı Hak yar ve yardımcınız olsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.